Kardeşlerim, her geçen gün Allah'ın yarattığı varlığı, olayları, davranışları yaratandan bağımsız olarak, yaratanı yok sayarak değerlendirme gibi, algılama gibi bir savrulma içerisinde yaşıyoruz. Bizler yaşarken varlık ile var edeni birbirinden ayırarak düşünürsek, değerlendirirsek, böyle bir işe kalkarsak hayatın derin anlamından yoksun kalırız. Çünkü varlık madde ise onu yaratan yüce yaratıcı nedir? Diğer tarafıdır. Mana tarafıdır, manevi taraftır. Maddi olan görünen tarafsa ki öyledir, yaratan görünmeyen manevi taraftır. Ama biz ikisini asla birbirinden ayıramayız. Ayırırsak dediğim gibi derin anlamdan yoksun kalırız. Şimdi bir örnek vermek istiyorum. Bu söylediğimle ilgili önemli bir örnek olduğunu düşünüyorum.